Merhaba arkadaşlar. Şimdi hal eklerine bir bakalım. Hal ekleri bizim e, dört tanedir aslında ama bazıları beş alır. Şöyle ki yalın hal durumunu da hal ekleri içinde alanlar var. Ancak ad üstünde ek dediğine göre benim dört tane ekim olacak. O da yönelme hal ekim E A, bulunma hal ekim D D A, ayrılma hal ekim den, dan, ten, tan diye, belirtme hal ekim de I, I olarak alırım. O zaman okulda dersem bulunuyormuş bakın. Evden al dersem ayrılıyormuşum. İşe e derken yöneliyormuşum. Ee, ve kalemi derken belirtiyorum. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi gelelim şu mevzuya. Ee, uygun hal ekleriyle doldurunuz diyor. Kalem D uç var diye doldurabilirim. Kalem E uç tak derim. Senden bir şey istemiyorum derim. Kalemden ucu çıkardım. Bakın ayrılıyor uç. Kalem i bana uzat derim. Çay ı sıcak içerim derim. Şimdi şu metnimize bakalım. Ee, ve ayrılma, bulunma, belirtme ve yönelme hal eki alan kelimelere bakalım. Ben kardeşim i. Bakın burada ne var arkadaşlar? Belirtme hal eki var. O zaman hemen şuraya yazalım. Kardeşimi. Benden, benden, dan ayrılma hal eki var arkadaşlar. Niçin hoşlanmıyordu bilmiyorum. Sanırım kardeşim de. Evet, burada bakın yine bulunma hal eki var. Kardeşimdeki üstün yetenekler babam A. Evet, yönelme hal eki var. Babam şurası. Bu duyguları duygular ı belirtme hal eki var. Yazmıyorum arkadaşlar. Yaşatıyordu. Bu düşüncelerle evden ayrılma bakın. Da bulunma. Daha on beş yaşımda bulunma idim. Evden ayrılma, kaçıp sanayide bulunma, ustaya yönelme hal ekleri e, mevcut arkadaşlar.
Şimdi gelelim iyelik eklerine. İyelik ekleri sahiplik bildirir arkadaşlar. Mesela kalemim, defterim, silgim, annem, baban ya da ikinci kişi senle ilgili senin kalemin, senin defterin, işte senin annen ya da üçüncü kişiyle ilgili o. Mesela onun kalemi, onun defteri gibi. Tabi bunların çoğulları da mevcut. İşte bizim kalemlerimiz, sizin kalemleriniz, onların kalemleri gibi e, iyelik ekleri mevcut. Örneğin şurada bir tane bakın iyelik eki verilmiş. Benim kalemim demiş. Biz de bunları e, birleştirmemiz istenmiş. Birleştireceğiz arkadaşlar. Mesela onun silgisi, onun silgi, şu hemen rengimi değiştireyim. Silgisi. Bakın oldu arkadaşlar. Şu işte nedir? İyelik ekidir. Ya da siz yapalım. Sizin, sizin tahtanız. Bakın şurası iyelik ekidir. Ya da seninle alalım. Senin defter in. Senin defter in. Şu kısım iyelik ekidir arkadaşlar. O zaman alttaki etkinliğime geçiyorum. İyelik eki olanları kutu içine alın demiş. Mesela benim kalem im dedim. İyor diye bir sahiplik eki olmaz. E yönelme ekiydi. E, dolayısıyla iniz bakın yukarıda kullandığım iyelik ekidir. Ler çoğul ekidir gider. D bulunma ekidir gider. Sa şart ekidir gider. İşte kalemleri, onların kalemleri oldu bakın. Ya da senin kalem in, bu da oldu. İdi olmaz arkadaşlar. Yukarıda öyle bir şey anlatmadık ki bu ek fiil ekidir. Dan ayrılma haleki, özür diliyorum bu olmayacak. Sildim. İmiş geçmiş zaman ekidir gider. Evet bu silgisi bakın üstte yazdığım oldu ya da silgiler imiz. Bakın gördüğünüz üzere bunlar kutu içindekiler iyelik ekleri. Hemen altta bakalım iyelik eklerimize. Bundan on beş yıl öncesine kadar teknolojimiz, bizim teknolojimiz bu seviyede değildi. Milenyum çağı olarak adlandırılan yirmi birinci yüzyıl ile birlikte büyük bir değişim yaşandı. Evlerimiz, bizim evlerimiz, evlerimize bilgisayarlar hızla girdi. Hepimizin hayatı, bakın arkadaşlar, hayatı.
İnternet hızla daldı. Hepimizin hayatına internet hızla daldı demiş. Bu da yetmedi. Cep telefonlarımız, bizim cep telefonlarımıza gelen internet hizmeti bizim bilgisayarlarımızı tekrar eski moda yaptı. Artık bizim ellerimizde cep, bizim cep telefonlarımız var. Evet, gördüğünüz üzere iyelik ekleri böyle arkadaşlar. Evet, şurada bir hal eki ile iyelik ekinin karşılaştırması var. Hemen onu da yapacağım müsaadenizle. Arkadaşlar, hal eki olan, yani belirtme hal eki olan I, i ile hal eki olan I, i ile iyelik eki olan I, i karıştırılır. Bu durumda iyelik ekini bulmam için kelimenin başına onun getireceğim. Onun getireceğim. Hemen bakalım. Kırmızı kalemi bana verir misin? Bakın, kırmızı onun kalemi bana verir misin? Oluyor mu? Olmuyor. Dolayısıyla bu hal eki olarak alıyorum. Ali'nin kalemi evde kalmış. Onun kalemi evde kalmış. Gayet güzel oluyor. Dolayısıyla bu iyelik eki. Ali'yi evde eve kim bıraktı? Onun Ali'yi eve kim bıraktı? Oluyor mu? Olmuyor. Dolayısıyla hal eki. Onun evi yeni aldık. Oluyor mu? Hayır. Onun evini yeni aldık dememiz gerekirdi bunun için. Dolayısıyla bu da hal eki olarak alınır. Onun evi çok büyükmüş. Oluyor. Dolayısıyla iyelik eki olarak alıyorum. Hemen devamını arkadaşlar yukarıdaki etkinliğimi yapayım. Çekim ekleriyle ilgili. Martılar çokluk ekidir. Sabaha dönerim. Evet, hal ekidir. Külü üstüme savurdu. Hal ekidir, belirtme hal eki. Defterimi evde unuttum. Bulunma hal ekidir. Hafta sonu pazara gittim. Yönelme hal ekidir. Şehirler çoğul ekidir. Şirketimizce karşılanacak derken eşitlik eki olarak alırız C C'yi. Sinemaya hal ekidir. Sıcaktan ayrılma hal eki. Yorgunluktan ayrılma hal eki. Gömleğinin düğmesi. Gömleğimin düğmesi. Nedir arkadaşlar bu? Onun düğmesi. Evet. İyelik ekidir. Kardeşim benim kalemimi almış. Bu arkadaşlar ilgi eki, tamlayan ekidir. Ee, ım, im, ın, nun gibi kelimeler ilgi tamlanan, e, pardon düzeltiyorum, tamlayan ekidir.
Evimiz, bizim evimiz iyelik eki biraz önce işledik. Çokça, çokça eşitlik ekidir. Biraz önce söyledim. Benden boyca eşitlik ekidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.